Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P E S P E S iki bin yirmi bir çekiyoruz. Biz bu takımı bir yerden seçtik arkadaşlar. Nasıl? Böyle koyarsak daha kötü. Neyse. Nasıl ama arkadaşlar? Takımımız şu biraz sıkıntılı işte. Onun yerine bunu koysak kaçlık oluyor? altmış dokuz. Kas. Allah! Başladı ya. Gol sevinci bölge etkinlikleri, bir oyuncu gol attıktan sonra ilgili bir bölgedeyken özel bir gol sevinci yapabilir. O, gördünüz mü arkadaşlar? Biz Barcelona'yla Liverpool geliyor. Liverpool. Şimdi adamlar başladı. Thiago Silva, Roberto, Jordi Alba, Jordi Alba aldı topu ama kaptırdı. Salah kaptırıyor. Jordi Alba verdi pasını ama kötü Alisson. Şimdi Ümiti, Ümiti, Mane, Pique alamadı. Lenglet aldı. Pjanic, Pjanic, Mitti, Ümitti, Ümitti tamam. Ümitti, Dembele, Griezmann'a çok iyi bir, çok kötü bir pas Messi'ye. Griezmann, Van Dijk'a. Eh. Dembele alamadı. De Jong, Pjanic, Pjanic, Pjanic alır. Oha, Van Dijk. Oha arkadaşlar, buraya kadar gelmiş. De Jong alamadı. Lenglet vuruyor dışarıya. Zaten ne yaptı ki? <gasps> Van Dijk ceza sahasının dışından da vurmazsın be. Böyle ve böyle. Ter Stegen.
Messi'ye çok iyi bir pas. Çok iyi pastı ama Alex Alexandra galiba. Tam okuyamadım arkadaşlar. Kep kep ke Allah Griezmann De De Jong de yazılıyor ama De Jong diye okunuyordur arkadaşlar. Eh. Şimdi koştur De Jong. At be Griezmann ama geçmesin. Nasıl öyle atıyor ya? Pjanic. Tamam, alamadı. Van Dijk'a doğru iki kişi aldınız be. Van Dijk oğlum bu Van Dijk ya. Nasıl kaptırıyor ki? Çok kötü bir hata yaptılar. Griezmann! Direkt miydi, kaleci miydi göremedim. Ya adam geçti. Kaleciymiş. Şöyle. Tamam. Pjanic verdi. Ne? Ya Pjanic nasıl pas atıyorsun ya? Ben oraya atmadım. Arkadaşlar gördünüz ben oraya atmadım ya. Golü yersek Pjanic'in yüzündendir. Ter Stegen. Ter Stegen atıyor. Ay kurtarıyor. <laughs> Atıyor dedim. Duraklat menüsü duraklat. Bırakmayacağım arkadaşlar. Ne oldu? Ne olmuş? Ölmüş mü bizim oyuncular? Yok, ölmemiş. De Jong biraz ölmüş. Dur bir şöyle bir değişiklik yapalım. Şöyle. Tamam. Bırak mı diyeceğim? Bırak, iptal et. Geldik arkadaşlar. Adam duraklıyormuş. Biz de oyuncu değişikliği yaptık. Böyle. Pjanic.
Eh, Dembele. Hop Messi'ye doğru. İlk yarı bitiyor. Arkadaşlar. sıfır sıfır. İkinci yarı. Rakip bekleniyor, iptal et diyor. Burada bekleyeceğiz yetmiş saniye. Ve geldik arkadaşlar. Şu pasımızı vererek başlıyoruz. De Jong ver pasını Jordi Alba. O da verdi Dembele'ye. Çok iyi bir pas. Dembele, Dembele. Böyle bir pas. Pjanic. Pjanic kaptırıyor. Mane, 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 Mane gidiyor. De Jong alabilecek mi? De Jong, De Jong alamadı. Pique. Pique aldı ama ah, gol yedik. Oo, Ter Stegen. O kadar bu seksen dokuzluk değil arkadaşlar. Bu Ter Stegen. Adamın dibidir. Dembele'ye çok iyi bir pas ama offside. Offside'ingen. Alisson. Alisson'un bir tane S'sini çıkardım arkadaşlar. Alisson oldu. Alisson diyeceğim artık sana. Neden orada offside oldu? Offside yoktu ki orada. De Jong, De Jong, De Jong. Pjanic. Vurdurtmayın, vurdurtmayın. Gol atacak. Ve yürüyoruz golü. Van Dijk atıyor. Van Dijk. Van Dijk atıyor ve bir sıfır geriye düşüyoruz. Adam gerçek adam arkadaşlar. Nasıl yeneyim ben bunu? Bir önceki maç, bir önceki video yendik de. İşte o farklı, bu farklı yani. üç beş üç yendim o maç. Ama bu maç şu an bir sıfır yeniliyorum. Galiba o gerçek adam oynamayı bilmiyordu. Hadi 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 Van Dijk ama. Messi Messi Messi. Hadi be. Of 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 of. Of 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 arkadaşlar ya. Of of.
Roberto. Eh, çok kaptırdı, çok iyi an, çok iyi. Alisson! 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 Eh. Ve ikinci golü yiyoruz. Arkadaşlar. Roberto Firmino atıyor. O adam orada nasıl şey yaptı ya? Hayır, hayır, hayır. He, Pique alamadı. Lenglet. İşte bu, işte bu. Allah. Bu. Hayır ama Griezmann. Griezmann, Griezmann, Griezmann. Griezmann. Jordi Alba verdi De Jong. Ve maç bitiyor. iki sıfır yeniliyoruz. Roberto Firmino olmuş. Van Dijk yedi ortalama. Van Dijk'tan bir gol yedik zaten. Thiago. Fabinho. Alisson doksanlık ya. Bitirdin bizi Alisson ya. O gol atsaydım bir bir olacaktı. Zaten ama iki bir biterdi. <laughs> Oldu. Bir şey oldu da. Ne, ne geldi bize? Ne oldu? Arkadaşlar. Ya ben bu şeyi, menajeri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Baksanıza. Tipe bak. Bu neymiş ya? Anlamadım ben onu. Şimdi görev yapmış mıyız ona bakalım. İki tane yapmışız. İnşallah G P değildir işte bu. Hop aldık doksan tane.
Aksiyon maçı. Ondan sonra başla dedik ve kim geliyor oraya? He, Liverpool geliyor. Aklını alacağım senin oğlum. Aklını alacağım. Bizi ne yenmek neymiş? Sana göstereceğim. Morata'sı var ama sana gününü göstereceğim oğlum. Bu son bu son gülüşün olacaktı Liverpool. Bizi nasıl bizi nasıl iki bir ay iki sıfır yenersin? Biz, ben de seni ona sıfır yeneceğim. beş sıfır yeneceğim. dört sıfır yeneceğim. üç sıfır yeneceğim. Bizim sahamız zaten arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Sen gel oğlum gel. Bum, attım pasımı. Çok iyi. Liverpool yenileceksin oğlum, yenileceksin. Bunu aklına sok, yenileceksin. Arthur Allah'ın e, Pepe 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 sen misin oğlum Pepe? Eh. Hoppala al. Attım Milik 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 Milik. Vuruyor ve gol. Gol atıyor. Milik Milik Milik. Liverpool Liverpool yenileceğim dedim size. İşte. Bu kadar basit bro. Proyum oğlum ben, pro pro. Anlamıyor musunuz? Boom. Ve gol. İkinci gol. <laughs> İkinci gol. bir sıfır. Ziyech. Ziyech. Foden alamadı. Wan-Bissaka alamadı. Morata ve gol. Onlar da attı Morata'yla. Milik başlatıyor oyunu. Şimdi Kubo ver pasını Cristiano Ronaldo. Çok iyi bir pas Milik. Gelişine ve gol. Milik. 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 Milik atıyor arkadaşlar. Milik, Milik, Milik. Milik atıyor arkadaşlar. Milik. Son gülüşün dedim ben size oğlum. Akıllı olun. Öldürürüm sizi.
Milik, Milik, Milik. Cuardo da do. Hop. Hadi be, kaptırdık. Ah. Milik, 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 Milik kalmadı. Morata, Ayvaya Morata. Yemeyeceğiz golü. Yemeyeceğiz. Aslanlarım yemeyeceğiz. Siz aslan gibisiniz. Siz kaplan gibisiniz. Siz dünyanın en güçlüsünüz. Galatasaray. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Yorumlarda yazın siz de hangi takımlısınız. Ben Galatasaraylıyım. O yüzden Galatasaray'ı seçtim. <gasps> Az kalsın atıyordu direkt. Thiago Silva. Milik Milik olmuyor. Foden alamadı. Van Bissaka. Hadi be. Tam çizgiden böyle çıkartsaydı daha iyi olurdu. Çizgiden. Van Bissaka şöyle alalım ama. Eh. O da kısa vuruş yaptı. Allah'ın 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 Allah'ın. Hadi işte bu. İna. Kalecimiz arkadaşlar çok kötü. yetmiş ikilik bronz top. Bronz, bronz. Arkadaşlar bronz. Bronz bak. Gümüş bile değil, bronz. Bronz daha da kötü. yetmiş ikilik. Gümüş olsaydı biraz daha yetmiş ikilik, yetmiş üçlük olurdu. Ya da yetmiş yedilik. Pepe sen mi geldin oğlum Pepe? Ve ilk yarı bitiyor. Şimdi ikinci maçı Milik baş başladı Cristiano Ronaldo. Şimdi gelin alalım. Kere eh Morata verdi pasını. Pepe sen mi geldin oğlum? Pepe. İşte bu. Aa, Morata atamıyor. Ter İnan Thiago Silva. Şimdi Foden, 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 Foden attı. Ziyech. Ziyech. Oy çok iyi. Oy!
Arkadaşlar, Ziyech, Ziyech, Ziyech. Adamın aklını alırım ben. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Buradan böyle bir çok güzel gol, bakın. Adam geliyor. Hop. Apuç arası. Bir de bir gol. Arkadaşlar. Ve üç bir. Liverpool aklını alırım demiştim sana. Cristiano Ronaldo alamadı. Nereye atıyor la bu? Wan-Bissaka, Wan-Bissaka, Wan-Bissaka. Wan-Bissaka hadi be. Allah'ın alamadı. Oho! Adamların iki tane direği vardı arkadaşlar. İki tane, iki, iki. <laughs> Üç oldu. Arkadaşlar üç oldu. Üç ya, üç, üç, üç. Üç tane direk mi olur bir maçta? Olurmuş. Kaleci Szczesny. Melik, Melik, Melik. Hadi be. Alıyordu. Wan-Bissaka kafayı vuruyor. Ama kaf kafayı rakibe gibi, rakibe pas atarmış gibi. Morata ve offside. Morata offside'daydı zaten. Baksanıza arkadaşlar. Yine ucu ucuna ya. Ayak topunun ucu ucuna değmiş. Inaki Pena. Inaki, Inaki Pena. Inaki Pena. Hadi be, orada da yanlışlıkla ara pasına bastım. Kubo verdi pasını. Hadi. Pepe sen mi geldin oğlum Pepe? Cuar, Cuadrado. Cuar, Cuadrado. Arthur. Defans. Lan. Öyle bir kötü pas atılır mı? Pepe sen mi geldin oğlum Pepe? Çok iyi bir pas. İleri kaçtı Milik. Hadi. Offside. Liverpool bir, Galatasaray üç.
dört gelir mi arkadaşlar? Hadi be, dört gelsin artık. Hadi dört gelsin. Cristiano Ronaldo. Hop. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Çamı. Hadi be. Alvaro Morata. Morata. Ve gol yiyoruz. Kim atıyor? Morata mı? Morata. Alvaro Morata. Adam daha genç arkadaşlar. Bu arada golü güzel attı. Adamın hakkını verelim. Şimdi hop. Hop. Ve maç bitiyor. Ne oldu çocuğum Liverpool? Heh, ne oldu? Ne oldu? Maçın adamı Milik. Ziyech'le, Ziyech'le de güzel bir gol attım arkadaşlar. Gördünüz. Bacak arasından güzel bir gol. Kalecimiz yetmiş üç olsun ya, yetmiş üç. Artmış ama yetmiş üç olmadı. Ana bu kadar mı olur lan? Dur bir, ben sizi yapacağımı biliyorum. Kaç olmuş takım gücümüz? yetmiş üç. Yenile dediğim. Ronaldo de Johnson oldu. Bunu da yenile dedim. Allah, yanlışlıkla iptal et dedim. Hop, yenile. Basit. Okey, tamam. He, yenile. Hop, bunu da yenile. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar videoda da bir tane top açayım bari. Param yok biliyorsunuz ama bak G P'mize. Bakın. Gördünüz mü? Yani bir tane açabiliriz. yirmi beş bine. Buradan açalım. Neler varmış? He, ne varmış? Oo, Iniesta varmış.
Iniesta çıkmayacak. Bize bir tane nere lazım? Kaleci lazım, evet. Kaleci lazım bize ya arkadaşlar. Gel anlaş dediğim ve kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Belçika. Gümüş top. yetmiş dokuzluk kaleci. Hemen koyalım. Şunu şöyle. Ha, nerede o kaleci? Nerede? Allah. İptal et. Bunu şöyle. Ana, dört tane görev var. Bir tane de şey normal kutu açabilirim. Heh. Hı. Şöyle. Allah. yüz yirmi tane oldu. Tamam. Bir tane de top açalım ve videomuzu bitirelim. Şimdi haftanın topundan bir tanecik açalım. Belki şey çıkar. Ha, Kevin De Bruyne. Hadi be, Kevin De Bruyne çıksın. Lütfen, lütfen Kevin De Bruyne. Lütfen. Hadi be, Kevin De Bruyne çıkmadı. Siyah top. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geldi? Bakalım. Kesiye, kesiye. Göbek kesiye. Kesiye güzel oldu. yetmiş dokuzluk iyi. Kesiye iyi. Kesiye çıktı arkadaşlar göbek. Hemen koyalım seksen dokuzluk. Oo, çok iyi oldu la. yetmiş beş oldu takım ruhu. Takım gücü artmış. Maliyet, maliyet, daha ofansif. dört yüz üç, dört üç üç. Bu menajer güzel arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.